Erciyes Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Orhan Yıldız, Erciyes Üniversitesi'nde faz iki çalışmalarına başlanan yerli aşının inaktif aşı olduğu için mutasyona uğrayan virüse karşı da etkili olacağını bildirdi. Çalışmalarda hiçbir yan etkinin görülmediği, kullanımı engelleyecek bir sorun olmadığını ifade etti.
Şunu söyleyebiliriz, özellikle bizim aşımız inaktif aşı, Çin aşısıyla aynı. Yani biz Çin aşısının sadece zaman olarak gerisindeyiz. Onlar faz üçü bitirmek üzereler. Biz bizim aşımız faz biri bitirdi. Faz ikiye başladık. Bu noktadayız. Faz birde güvenlik bakılır. Yani bu aşılar güvenli midir diye. Bu açıdan bakıldığımız zaman bizim aşımızla bazı kan testlerinde ufak tefek değişiklikler olsa da hiçbir ciddi yan etkisinin olmadığını, ilacı ya da aşıyı kullanmamızı engelleyecek bir sorun olmadığını gördük. Bu açıdan bakıldığı zaman güvenlik açısından Çin aşısıyla hemen hemen benzer noktadayız.
Aşı çalışmalarına katılmak üzere yeterince gönüllü bulamadıklarının da altını çizen Profesör Doktor Yıldız, vatandaşlardan bu konuda katkıda bulunmalarını istedi.
Etkinlikte faz iki aşamasında bakılacak. Bu çalışmalar devam ediyor. Özellikle mutasyona uğrayan suşlara açısından da bakıldığı zaman bu inaktif aşıların onlara da etkili olacağını biliyoruz. Aşı çalışmalarında hiçbir kesintiye uğramadan devam ediyor ama bunlar tabii belli zaman alan işler. Maalesef bu çalışmalara katılmak üzere yeterince gönüllü bulamıyoruz. Gönüllü olmak isteyenlerin mutlaka kendi aşımıza, yerli aşımıza katkı vermeli. Bu aşıları olmalarında herhangi bir sorun çıkmayacağını faz bir sonuçlarıyla rahatlıkla söyleyebiliriz. Çin aşısı da bizim aşımızla benzer, onu da hatırlatmakta fayda var. Farklı değiller aşılar.